Arabada hava çok sıcak. It's very hot in the car. Yola çıkmadan önce arabayı kontrol ettin mi? Did you check the car before we left? Otobüs çok geç kaldı. The bus is very late. Arabada radyo var mı? Is there a radio in the car? Otobüse binerken dikkatli ol. Be careful when getting on the bus. Arabayı uzun süre kullanmadım. I haven't used the car for a long time. Otobüsün içinde müzik çalıyor. There is music playing inside the bus. Bu yolda arabayla çok dikkatli gitmelisin. You should drive very carefully on this road. Otobüs çok gürültülü. The bus is very noisy. Hangi otobüse binmek istersin? Which bus would you like to take? Arabada yolculuk yapmayı seviyorum. I enjoy traveling by car. Yolda bir sorun var mı? Is there any problem on the road? Otobüs şoförü biraz aceleci. The bus driver is a bit hasty. Arabada müzik dinlemek istiyorum. I want to listen to music in the car. Otobüsün koltukları rahat mı? Are the seats on the bus comfortable? Arabamı park ettim, geliyorum. I parked my car, I'll be right there. Otobüs saatini öğrenmem gerekiyor. I need to find out the bus schedule. Yolda çok trafik var. There's a lot of traffic on the road. Otobüse binerken kartımı unuttum. I forgot my card when getting on the bus. Arabamın bakımı yapılmalı. My car needs maintenance. Otobüse binmek için bilet almak gerekiyor. You need to buy a ticket to get on the bus. Arabayı yıkamak için bir yer bulmalıyız. We need to find a place to wash the car. Otobüs durağında çok insan var. There are a lot of people at the bus stop. Arabayı park etmek çok zor. Parking the car is very difficult. Otobüs çok hızlı gidiyor. The bus is going very fast. Bu yolu arabayla hiç denemedim. I've never tried this road by car. Otobüsün saati biraz değişti. The bus schedule has changed a bit. Arabamın lastikleri biraz inmiş. The tires on my car are a little flat. Otobüsle gitmek daha rahat. It's more comfortable to go by bus. Arabayı tamir ettirdim, artık çalışıyor. I had the car repaired, it's working now. Otobüse binmeden önce yemek yedin mi? Did you eat before getting on the bus? Arabada çok yer var. There's a lot of space in the car. Otobüsle gitmek mi, arabayla mı? Bus or car, which one? Arabada klima açmayı unutma. Don't forget to turn on the air conditioner in the car. Otobüs çok kalabalık, bekleyelim. The bus is very crowded, let's wait. Arabada müzik açabilir miyim? Can I turn on the music in the car? Otobüsler bazen geç kalabiliyor. Buses can sometimes be late. Arabayı sabah erken saatlerde kullanmalıyız. We should use the car early in the morning. Otobüs biletimi kaybettim. I lost my bus ticket. Otobüs geldi, binelim. The bus is here, let's get on. Arabayı yolda bırakmam gerek. I need to leave the car on the road. Otobüs biletini aldın mı? Did you buy the bus ticket? Arabam biraz eski ama hala iyi çalışıyor. My car is a bit old, but it still works well.